Giderim böyle beach'e. Ya şöyle yatarken tam hoş bir kadınım. İşte göbeğimi çekiyorum. 4000 eurolarım burada. Bacaklarım falan iyi. Neyse yazın başı koşturmaktan flörte de vaktim kalmıyor. O yüzden böyle konser aralarında bir beach'e falan gidip orada bir açıyorum radarları. Gittiğim gün de şeymiş, lig başlamamış daha, sağım solum futbolcu. Yani ikincilik, birincilik, süper lig ne ararsan. <laughs> Böyle bakıyorum, Allah'ım diyorum. Neler yaratıyorsun yüce Rabbim diyorum falan. Ama şey gidip de hani şey yapmam. Ben şeyimdir, sosyal medyadan yürürüm. Gidip böyle bir anda ne yapacağım böyle Chucky'nin gelini gibi gidip de ne yapıyor yani. <laughs> Neyse biz benim arkadaşlarla kaynatıyoruz böyle, içiyoruz, muhabbet, sohbet. Bir anda bunlar fırladı. Ayak tenisi diye bir şey varmış. Gittiler 40 derecenin altında 20 tane kanter içinde futbolcu. Ayak tenisi oynuyorlar. Şov ya. Bu kadarı şov artık yani. Ben bizim masadaki muhabbetten sıkılmışım, etmişim zaten. Kokteylimi aldım. Biz şurada güneşleniyoruz. Onlar şöyle bir yüksekliğin üstünde oynuyorlar o ayak tenisini. Aldım, ayağa kalktım. Vardı ya Sıdıka camdan. Koydum kadehimi, böyle izliyorum. Bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Sağ bek, sol bek. <laughs> Çocuklardan bir tanesi döndü bana böyle yaptı. Ama yani böyle göz hapsinde ben oynayamam dedi. Ben böyle yaptım. Hayatım zaten yani mesleğiniz bu, güneşin altında ne işiniz var? Gelin şurada hep beraber dedim, bir muhabbet sohbet edelim falan. İşte orada o çocukla böyle bir minik flörtümüz oldu ama ilerisi olmadı.
Ha.